Mutlu ve sağlıklı günler. Sun T V Haber Merkezi'nin hazırladığı yurt ve kent gündeminden derlenen ajandayla karşınızdayız. Sun T V'de saat on bir kuşağında yayınlanan Leyla Pak'la gündemde şiir, kitap, sanat, etkinlik yolculuğu vardı. Mersin sanat camiasının yakından tanıdığı iki isim stüdyodaydı. Baha Akıner ve Ali Yedigöz.
Bizim çocukluğumuzdaki şeyleri özlüyoruz. Evet, dünya değişiyor. Bizim çok sevdiğimiz, şu anda bulamadığımız birçok değişen, bizzat yaşamın içinde olan şeyleri, çocuklarımız için üzüldüğümüz şeyleri zamanında büyüklerimiz, bizim önceki kuşaklar bizim için düşünüyordu bence. Hı hı. Evet, birçok şey yitip gidiyor ama ne olursa olsun çocuk olmak bambaşka bir şey.
Öyküler yazmayı çok seviyorum. Tabii denemeler falan da ama öykü ağırlıklı kitaplarım tamamen öyküler üzerine. İlk kitabım e, Kaybedilmiş Aşklar Sokağı. Daha sonra iki yıl aradan sonra da beş yıl önce e, Gül ve Begonviller kitabını çıkardım. Ve ben tabii doğayı çok sevdiğim için e, begonvilleri çok seviyorum. Mersin'imiz gerçekten bu yönden şanslı. Evet. Mezitli'de oturuyorum. E, ve bu kitapları işte öyküler, yaşamdan e, alıntılar, e, güncel e, olaylara değindim kitaplarımda, kadın sorunlarına değindim. İşte aşklar, hüzünler, ayrılıklar, e, işte insanların e, yaşadığı sorunlara göndermeler yaptım. Tamamen doğal yazmayı seviyorum. İçimden geldiği gibi yüreğimin götürdüğü yeri <laughs> sözcüklerimle ifade etmeye çalışıyorum. Yalın sözcüklerle. Öykü yazmayı çok seviyorum.
Şinasi Develi doğduğunda Osmanlı İmparatorluğu vatandaşıydı. Haziran bin dokuz yüz yirmide, iki bin yirmide yüz yaşında vefat etti. Bu yüz yıla dolu dolu, yüz yıl çok uzun bir zaman ama hani böyle o kadar anlam kattı ki, Mersin için çalışmalar, o kadar önemli çalışmalar yaptı ki Mersin'le ilgili her önemli çalışmanın altında Şinasi Develi'nin parmağı var, emeği var. Ee, sadece İçer Sanat Kulübü'nde değil, e, bazı yerlerde Deniz Ticaret Odası'nda da ve gazetelerde de yazmış. Ee, yazı yazarak katkıda bulunmuş. İçer e, adının Mersin adı olarak değiştirilmesinde katkıları olmuş.
Hı hı.
E, ve tam bir Atatürkçü. E, bin dokuz yüz kırk beşte e, avukat olarak e, Mezun olduğundan İstanbul Hukuk Fakültesi'nde e, o dönemin şartlarında yapabileceği her şeyi, yap, hakimlik, savcılık da yapabilecekken avukatlığı seçmiş.
Hatay'da Memur Sen öncülüğünde işgal altındaki Doğu Kudüs'te Filistinlilere yönelik saldırılar protesto edildi. Bütün izinlerin alınarak yapıldığı bu protestoda belgesiz ve herhangi bir izni olmadan dışarıya çıkan kişilere gerekli işlemler yapıldı. Hatay'da İsrail'in işgal altındaki Doğu Kudüs'te Filistinlilere yönelik saldırıları protesto edildi. Hatay Memur Sen öncülüğünde yapılan protesto araba konvoylarıyla başladı ve il temsilcisi İsmail Bayraktar'ın konuşmasıyla son buldu.
Kudüs kirli postalar altında eziliyor. Mescid-i Aksa gettolaşmış ruhların, terörist canilerin tasallutu altında. Utan dünya, utan insanlık. Herkes sussa da Filistin'de, Kudüs'te bizim canımız, ciğerimiz dediğimiz kardeşlerimize karşı sürdürülen terör politikalarına karşı haykırmaya, bu kirli düzenin üzerine örtmeye çalıştığı hakikati yılmadan, usanmadan hatırlatmaya ve gerçekleri iki yüzlülerin yüzlerine çarpmaya devam edeceğiz.
Adana'da binlerce vatandaş Amerika Konsolosluğu önünde İsrail'in Kudüs'te Mescid-i Aksa'ya yaptığı saldırıyı protesto etti. Yaklaşık iki bin kişinin katıldığı eylemde önce Kur'an-ı Kerim tilaveti yapıldı, ardından İsrail aleyhine sloganlar atıldı. Adana'da binlerce vatandaş A B D Konsolosluğu önünde İsrail'in Kudüs'te Mescid-i Aksa'ya yaptığı saldırıyı protesto etti. Yaklaşık iki bin kişinin katıldığı eylemde önce Kur'an-ı Kerim tilaveti yapıldı, ardından İsrail aleyhine sloganlar atıldı.
Kudüs kirli postallar altında eziliyor. Mescid-i Aksa gettolaşmış ruhların, terörist canilerin tasallutu altında ve bir halk direnmeye devam ediyor. İki yüzlü dünyaya inat, başını kuma gömen idraksizlere inat. Bir halk, bir ümmet ölüme aldırış etmeden korkak düşmanın üzerine yürüyor. Adsız ve pusatsız.
Mersin'in Anamur ilçesinde bir serada çalışan yirmi iki yaşındaki Afganistan uyruklu işçi Said Pervuz çalışırken elektrik akımına kapılarak ağır yaralandı. Mersin'in Anamur ilçesinde serada çalışan yirmi iki yaşındaki Afganistan uyruklu işçi Said Pervuz elektrik akımına kapılarak ağır yaralandı. Olay Kızıl Aliler Alataş mahallesinde meydana geldi. Sera işçisi Said Pervuz çalışırken elektrik akımına kapıldı. İş arkadaşlarının ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri geldi. Sağlık görevlilerince yapılan ilk müdahalenin ardından Pervuz, Anamur Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ağır yaralı Pervuz, burada yapılan ilk tedavinin ardından Mersin Şehir Hastanesi'ne sevk edildi. Mersin'in Çamlıyayla ilçesinde bir kamyon sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi üzerine şarampole devrildi. Kamyonun sürücüsü Ahmet Teke yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Mersin'in Çamlıyayla ilçesinde şarampole devrilen kamyonun şoförü Ahmet Teke hayatını kaybetti. Kaza Tarsus Çamlıyayla karayolunda meydana geldi. Ahmet Teke yönetimindeki kamyon, Belçınar mahallesinde sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu şarampole devrildi. Çevredekilerin ihbarı üzerine kaza yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Ambulansla Çamlıyayla Devlet Hastanesi'ne götürülen Ahmet Teke müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Mersin'de tefecilik yaparak haksız kazanç sağlayanlara yönelik düzenlenen operasyonda iki kişi tutuklandı. Şahısların adreslerinde çok sayıda kredi kartı, çek, ipotek bulunan tapular ele geçirilirken şüphelilerin borcunu ödemeyen müştekileri darp ettikleri de ortaya çıktı. Mersin'de tefecilik yaparak haksız kazanç sağlayanlara yönelik düzenlenen operasyonda gözaltına alınan iki kişi tutuklandı. Şahısların adreslerinde çok sayıda kredi kartı, çek, ipotek bulunan tapular ele geçirilirken şüphelilerin borcunu ödemeyen müştekilere darp ettiği de ortaya çıktı. Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, haksız ekonomik çıkar sağlamak amacıyla tefecilik, kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma, kasten yaralama suçlarını yaptığı değerlendirilen şahısların tespitine yönelik çalışma başlattı.
Yapılan çalışmalar sonucunda tefecilik yaptıkları iddiasıyla iki kişinin yakalanmasına yönelik düzenlenen eş zamanlı operasyonda M Ş ile N Ş gözaltına alındı. Şüphelilerin parayı ödemeyen müştekileri darp ettikleri de ortaya çıktı. Emniyetteki işlemlerinin ardından şahıslar çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Osmaniye'de bir evde horoz dövüştürüldüğü bilgisini alan Ahlak Büro Amirliği ekipleri nöbetçi savcıdan alınan arama kararıyla adrese operasyon düzenledi. Şahıslara Kabahatler Kanunu, maske, mes mesafe ve kısıtlamayı ihlalden toplamda yüz elli bin yüz elli iki lira idari para cezası uygulandı. Osmaniye'de Gebeli Mahallesi'nde bulunan bir evde horoz dövüştürüldüğü bilgisini alan Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Ahlak Büro Amirliği ile Hayvan Durum İzleme ekipleri nöbetçi savcıdan alınan arama kararıyla adrese operasyon düzenledi. İçeriye giren ekipler kurulan arena başında horoz dövüştüren sekiz şahsa suçüstü yakaladı. Şahıslar Kabahatler Kanunu, maske, mesafe ve kısıtlamayı ihlalden toplamda yüz elli bin yüz elli iki lira idari para cezasına çarptırıldı. Ele geçirilen sekiz dövüş horozunun Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü Veteriner Hekim tarafından eziyete maruz kaldığı tespit edildi. Horozlara eziyet eden şahıslara horoz başına on bin dört yüz lira cezai işlem uygulanacağı öğrenildi. Ev sahibi hakkında kumar oynanması için yer ve imkan sağlama suçundan adli işlem başlatıldı. Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşın Yılmaz annelere yüz on bin çiçek gönderdi. Başkan Yılmaz'ın eşi Meltem Yılmaz, evlatlarını vatan uğruna toprağa veren şehit annelerini evlerinde, kadın mahalle muhtarlarını da muhtarlık binalarında ziyaret ederek çiçeklerini takdim etti. Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşın Yılmaz, salgının gölgesinde kutlanan Anneler Günü'nde annelere yüz on bin çiçek gönderdi. Toroslar Belediyesi'nin Park ve Bahçeler Müdürlüğü serasında yetiştirilen petunya, begonya, sardunya, şebboy, portakal nergisi ve kadife çiçekleri ilçenin dört bir yanında annelere pandemi kuralları çerçevesinde Toroslar Belediyesi Gönül Bağı ekipleri tarafından ulaştırıldı. Toroslar Belediye Başkanı Atsız Afşın Yılmaz'ın eşi Meltem Yılmaz, evlatlarını vatan uğruna toprağa veren şehit annelerini evlerinde, kadın mahalle muhtarlarını da muhtarlık binalarında ziyaret ederek çiçeklerini takdim etti. Toroslar Belediyesi tarafından Mersin Şehitliği'nde düzenlenen Mevlid programında şehit yakınlarıyla da bir araya gelen Yılmaz, burada da şehit annelerini çiçeklerle karşılayarak Anneler Günü'nü kutladı.
Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak da Anneler Günü'nde şehit annelerini unutmadı. Gültak, şehit annelerine çiçek ve hediyeler takdim etti. Onlarla sohbet edip hal hatırlarını sordu, taleplerini dinledi. Mersin'de Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, Anneler Günü'nde şehit annelerini evlerinde ziyaret etti. Şehit annelerine çiçek ve hediyeler takdim eden Başkan Gültak, sohbet edip hal hatırlarını sordu, taleplerini dinledi.
Oldu herhalde eve ha?
Elinize kolunuza sağlık başkanım.
Penceresi menceresi kapısı.
Çok iyi. Çok şükür, çok şükür teyzem. Sağ ol, Allah razı olsun.
Çoktan beri görmemiştim seni.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun. İçinde doğal ürünler var, tamam?
Sağ olasınız.
Nasılsınız?
Canlı sınavda.
Bu anneler günü falan diyorlar da ben diyorum ki her gün anneler günü olsun. Değil mi? Bir gün olmaz. Anneler kutsal, kadınlar kutsal. Her gün olsun inşallah gününüz.
Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, Mardin Dargeçit'te iki Mart iki bin on altı tarihinde terör örgütüne düzenlenen operasyon sırasında şehit düşen Jandarma Üsteğmen Emrah Şahin'in ailesini İnönü Mahallesi'nde bulunan evlerinde ziyaret etti. Başkan Gültak, Anneler Günü dolayısıyla Kıbrıs'ta bin dokuz yüz seksen üç yılında şehit düşen Onbaşı Naci Bozoğlu'nun yetmiş altı yaşındaki annesi Leyla Bozoğlu'nu da İhsaniye Mahallesi'nde bulunan evinde ziyaret etti.
Diğer senelere de inşallah nasip etsin. Şehitlik mertebesi en yüce makam. Acım bir tarafta, gururum bir tarafta. Gurur duyuyorum. Bugün Anneler Günü olduğu için beni de e, hatırlayıp da şehit annesi olaraktan e, gelmek istemesi beni çok onur ediyor. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Allah razı olsun. Gültak Başkanıma Allah sıhhat, sağlık, afiyet versin ya Rabbim. Teşekkür ediyorum.
Anneler Günü'nden dolayı şehit e, ailelerinin e, yanlarına gittik, ziyaret ettik. Şehit ailelerini hem ben hem de ekiplerimiz e, hayatta olan annelerimizi ziyaret ederek sohbet ediyorlar. Onlarla dertleşiyoruz ve tüm e, annelerimizin günü kutlu olsun diyorum.
Mersin Büyükşehir Belediyesi kayıtlı iki yüz bir çölyak hastasına glutensiz gıda kolisi ulaştırmaya başladı. Koli içerisinde makarnadan una kadar temel gıda malzemeleri yer alırken çikolata, bisküvi ve puding gibi glutensiz ürünlere de yer verildi. Mersin'de Büyükşehir Belediyesi bir yıldır glutensiz ekmek ve un desteğinde bulunduğu kayıtlı iki yüz on çölyak hastasına tam kapanma sürecinde glutensiz ürünlerin yer aldığı gıda kolileri ulaştırmaya başladı. Sosyal Hizmetler Dairesi sayılarını MEREK'ten temin ettiği kayıtlı çölyak hastaları için iki yüz on glutensiz gıda kolisi hazırladı. Koli içerisinde makarnadan una kadar temel gıda malzemeleri yer alırken çikolata, bisküvi ve puding gibi glutensiz ürünlere de yer verildi.
Çölyak hastalığı kendi sağlık açısından problem yaratmasının yanında aynı zamanda çok masraflı bir hastalık. Bu koşullarda biz öncelikle geçen seneden itibaren belediye olarak bu hastalara un ve ekmek sağlamaya başladık. Aynı zamanda biliyorsunuz belediyemiz her Ramazan ayında altmış binin üzerinde standart Ramazan kolisini e, ihtiyacı olan vatandaşlara ulaştırıyor. Biz de düşündük ki çölyak madem maliyetli bir hastalık, biz bu koşullar altında çölyak hastalarının en azından biraz da olsa maddi yükünü üzerine alalım. Çölyak ürünleri e, çoğunlukla süpermarketlerden temin edilebiliyor. Bu yüzden de her zaman öğrendiğimiz kadarıyla tedarik sıkıntıları yaşanabiliyor. O koşullar altında bu aileler sokağa çıkma yasakları da bu durumdayken bu ürünlere önümüzdeki yirmi gün ulaşamayacaklar. Biz bu sayede o ailelerin bu ihtiyaçlarını doğrudan gidermiş oluyoruz. Bildiğiniz üzere çölyak hastaları e, gluten içeren ürünleri hiçbir şekilde tüketemiyorlar ama bunlara uygun olarak tasarlanmış makarna, şehriye gibi ürünler burada olacak.
Gezende eriğinin kalitesi bir kez daha tescillendi. Adına festivaller düzenlenen Gezende Eriği, Türk Patent Enstitüsü tarafından yayınlanan Coğrafi İşaret ve Geleneksel Ürün Adı bülteninde yerini aldı. Mersin'de adına festivaller düzenlenen Gezende Eriği, Türk Patent Enstitüsü tarafından yayınlanan Coğrafi İşaret ve Geleneksel Ürün Adı bülteninde yerini aldı. Mersin'in Gülnar ilçesi Gezen Mahallesi'nde yetişen Gezende eriğinde üreticiler hasat heyecanı yaşarken lezzetiyle ün yapan Gezende eriğinin kalitesi bir kez daha tescillendi. Gezende Eriği, Gezende Mahallesi Kültür ve Dayanışma Derneği ile mahalle muhtarlığının girişimleri ve çabalarıyla Türk Patent Enstitüsü tarafından yayınlanan Coğrafi İşaret ve Geleneksel Ürün Adı bülteninde yer aldı. Sırada spor haberleri var. Kulüpler bazında Avrupa'nın bir numaralı kupası olarak bilinen Şampiyonlar Ligi finalinin İngiltere'nin Wembley stadına alındığı yönünde İngiliz kaynaklı haberlerin yayılması sosyal medyada gündem yarattı. Kupa daha önce İstanbul'a getirilmiş ve reklam filmi tanıtımı yapılmıştı. Resmi açıklamanın on bir Mayıs Salı günü yapılması bekleniyor.
Kulüpler bazında Avrupa'nın bir numaralı kupası olarak bilinen Şampiyonlar Ligi finalinin yeri değişti iddiası sosyal medyada gündem yarattı. yirmi dokuz Mayıs'ta İstanbul Olimpiyat Stadı'nda oynanacağı açıklanan Manchester City, Chelsea finali İngiltere'nin Wembley Stadı'na alındığı yönünde İngiliz kaynakları haber yapmaya başladı. Resmi bir açıklama yapılmazken U E F A'ya yakın kaynakların haberi doğruladığı, hatta Türkiye'ye iki bin yirmi üç finalin verileceği konuşuluyor. Geçtiğimiz günlerde Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir'in Manchester City ve Chelsea kuzu kuzu gelecekler açıklaması ülkenin gündemine oturmuştu. Kupa ise daha önce İstanbul'a getirilmiş ve reklam filmi tanıtımı yapılmıştı.
Clasped around the cup like he never wants to let go of it. And Liverpool have one massive party to celebrate.
Türkiye Kupası seyircili olacak. on sekiz Mayıs Salı günü oynanacak olan Beşiktaş-Antalyaspor final maçı öncesinde Türkiye Futbol Federasyonu resmi sayfasından bir açıklama yaptı. Açıklamada Göztepe Stadyumunda oynanacak olan finalde stadyumun üçte biri kadar seyirci alınacağı belirtildi.
Türkiye Kupası seyircili olacak. on sekiz Mayıs Salı günü oynanacak olan Beşiktaş-Antalyaspor final maçı öncesinde Türkiye Futbol Federasyonu resmi sayfasından bir açıklama yaptı. Açıklamada Göztepe Stadyumunda oynanacak olan finalde stadyumun üçte biri kadar seyirci alınacağı belirtildi. Beşiktaş'la Antalyaspor arasında Göztepe Gürsel Aksel Stadyumunda on sekiz Mayıs Salı günü oynanacak Ziraat Türkiye Kupası finaline stat tribün kapasitesinin üçte bir oranında seyirci alınmasına karar verildi.
Hırvatistan'ın Split şehrinde düzenlenen Avrupa Atmalar Kupası'ndan dönen milli atıcılar havaalanında Filistin bayrakları açarak İsrail'i protesto etti. Hırvatistan'ın Split şehrinde düzenlenen Avrupa Atmalar Kupası'ndan dönen milli atıcılar havaalanında Filistin bayrakları açarak İsrail'i protesto etti. Avrupa Atmalar Kupası'nda büyük bir başarı elde eden Türk milli takımı, Cuma gününden bu yana İsrail saldırısı altındaki Doğu Kudüs'te yaşananları protesto ederek Filistin'e destek verdi. Milli atletler ve antrenörler havaalanına inişte basın mensuplarına açıklama yaparken Filistin ve Türk bayraklarını birlikte açarak İsrail devletinin provokasyonunu protesto etti. Havalimanında Türkiye Atletizm Federasyonu adına yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. İsrail her fırsatta uyguladığı Ramazan'da da adet haline getirdiği insanlık dışı zulmüne devam ediyor. Müslümanlara her türlü baskı yapılarak ibadet için Mescid-i Aksa'ya girişlerinin engellenmesi ve orantısız şiddet uygulanması kabul edilemez bir insanlık suçudur. Müslüman ülkelerin kafalarını kumdan çıkarmalarını bekliyor ve bu konuda kınamadan öte gerekli icraatların yapılmasını bekliyoruz. İkinci lige yükselme maçlarında sıfır sıfırın rövanşında Isparta Spor'la evinde iki iki berabere kalan İçel İdman Yurdu sezonu kapattı. İkinci lige yükselme maçlarında Isparta Spor'la evinde iki iki berabere kalan İçel İdman Yurdu sezonu kapattı. Üçüncü Lig üçüncü grupta şampiyonluk mücadelesi vermiş ancak istediği sonuçları bir türlü alamayan ve sonrasında şampiyonluğu büyük bir puan farkıyla Soma Spor'a kaptıran İçel İdman Yurdu ligi üçüncü sırada bitirerek playoff oynama hakkı kazanmıştı. Isparta Spor'la eşleşen temsilcimiz ilk maçta deplasmanda sıfır sıfır berabere kalırken dün oynanan rövanş maçında da evinde iki iki berabere kalarak deplasman golü kuralıyla elendi. Maçın ilk yarısını Furkan Güneş'in muhteşem golüyle bir sıfır önde kapatan İçel, ikinci yarıda Mersin İdman Yurdu altyapısında yetişen ve Isparta Spor'da kiralık oynayan Emir Kağan'ın golüne engel olamadı ve maç bir bire geldi.
Maçın seksen ikinci dakikasında ise bu kez sahneye Emrullah Yıldırım çıktı ve İçel İdman Yurdu bir kez daha öne geçti. Maçın sonuna altı dakika eklenirken tüm Mersinliler turu kutlamaya başladı ancak son sözü uzatmada Ispartalılar söyledi ve atılan golle maç iki iki sona erdi. Isparta Spor yarı finalde Çatalca Spor'u iki maçta da yenen Esenler Erok'la oynayacak. İçel İdman Yurdu ise önümüzdeki sezonda şehrini üçüncü ligde temsil edecek. İçel İdman Yurdu'nun ikinci lige yükselme rövanş maçını kaybetmesi hakkında konuşan Mersin Büyükşehir Belediyesi Basın ve Halkla İlişkiler Daire Başkanı Bedrettin Gündeş karşılaşmayı değerlendirdi ve Sayın Başkanımız Vahap Seçer şehrimiz için gerekeni yapacaktır. Bundan kimsenin şüphesi olmasın ifadelerini kullandı.
Doğru yaklaşın.
İkinci lige yükselme maçları rövanş mücadeleleri dün oynanan maçlarla sona erdi. Mersin'de oynanan İçel İdman Yurdu Isparta Spor rövanş maçı öncesi mikrofonlarımıza konuşan Mersin Büyükşehir Belediyesi Basın ve Halkla İlişkiler Daire Başkanı Bedrettin Gündeş, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'in seçildikten hemen sonraki balkon konuşmasında söz verdiği Mersin İdman Yurdu'na öyle bir reçete yazacağız ki bir daha asla hastalanmayacak sözlerinin hatırlatılması üzerine önemli açıklamalarda bulundu. Gündeş, Sayın Başkanımız Vahap Seçer şehrimiz için gerekeni yapacaktır. Bundan kimsenin şüphesi olmasın ifadelerini kullandı.
Sevgili Başkanımız, Sayın Başkanımız Vahap Seçer'in seçildikten hemen sonrasında bir balkon konuşması. Bu bana çok sorulduğu için size ben sormak istiyorum. Öyle bir reçete yazacağız ki Mersin İdman Yurdu bir daha hastalanmayacak demişti. Bununla da ilgili bir görüşünüz olur mu?
Tabii elbette, yani şimdi İçel İdman Yurdu şu anda e, e, final belki bu maçtan sonra oynayacak. İkinci lige geçecek. Bütün kentin büyükşehirde, valilikte, bütün e, bürokraside bir araya gelecekler. E, başkanımızın da desteği bu konuda kesinlikle olacak. Artık ikincilikte nasıl olur da birinciliğe geçmenin bütün hazırlıkları birlikte yapılacak. Ben Vahap Başkanımın da bu konuda ciddi bir şekilde İçel İdman Yurdu'na destek olacağını düşünüyorum.
İçel İdman Yurdu Isparta Spor maçı sonrası açıklama yapan isimlerden bir diğeri İçel İdman Yurdu basın sözcüsü Halim Yiğit'ti. Yiğit, şunu gördük ki biz ne yaparsak yapalım arkanız sağlam olmayınca olmuyormuş ifadelerini kullandı. Üçüncü Lig üçüncü grupta mücadele eden İçel İdman Yurdu ikinci Lige yükselme maçında çeyrek final rövanş maçında Isparta Spor'la evinde uzatma dakikalarında yediği golle iki iki berabere kalarak elendi. Maç sonunda İçel İdman Yurdu basın sözcüsü Halim Yiğit, özellikle maçın devre arasında yaşanan taraftar olaylarına değinirken şunu gördük ki biz ne yaparsak yapalım arkamız sağlam olmayınca olmuyormuş ifadelerini kullandı.
Biz bugün maçın ötesinde burada yaşadığımız gerçekten
Şöyle geçelim istersen. Araçlar da yavaş yavaş çıkıyorlar artık.
Türk futbol tarihinde az rastlanır, eşine az rastlanır olaylar yaşadık.
Mersin'in ne kadar sahipsiz olduğunu, bu çocukların sahipsiz kentin sahipsiz çocukları olduğunu burada bütün kamuoyu açık bir şekilde gördü. Isparta devre arasında, devre arasına kadar bütün lobisini, bütün protokolünü aradı. Buraya baskı yaptı ve buradaki taraftarlarımızı sahadan çıkarttırdı. Biz böyle bir şeyle daha önce hiç karşılaşmadık Mehmet Uysal. Bak, bırakalım maçı kazanabiliriz, kaybedebiliriz. Ama bir takımın arkasında lobisi varsa, bir takımın arkasında gücü varsa neleri yapabileceğini, ne, neleri kazanabileceğini burada açık bir şekilde gördük. E, skor üzücü. Aslında inanmıştık yürekten bu maçı kazanacağımızdan e, yana endişemiz yoktu. Ama işte penaltı pozisyonu, tartışılır bir penaltı pozisyonu, bir offside pozisyonu e, skoru iki ikiye getirdi. E, çok üzgünüz açıkçası. Mersin adına bugüne kadar yaptığımız iyi işler için mutluluk hissediyoruz açıkçası. E, zaaflarımız, yanlışlarımız, hatalarımız için de Mersin halkından özür diliyoruz.
FIBA Erkekler Basketbol Şampiyonlar Ligi finalinde Karşıyaka rakibi Burgos'a altmış dört elli dokuz kaybetti ve Avrupa ikincisi oldu. Türkiye ve Ukrayna para atıcılık bedensel engelliler milli takımları Erdemli Atış Poligonu'nda gerçekleştirilen ikili ortak hazırlık kampı tamamlandı. Milli takımlar Tokyo Olimpiyat Oyunları'nda madalyaları hedefliyor. Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu iki bin yirmi bir faaliyet programında yer alan ve yirmi beş Nisan on Mayıs tarihleri arasında Türkiye ve Ukrayna milli takımlarının katılımıyla Mersin Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Erdemli Atış Poligonu'nda gerçekleştirilen ikili ortak hazırlık kampı tamamlandı. Türkiye ve Ukrayna para atıcılık bedensel engelliler milli takımları otuz beş sporcuyla Tokyo Olimpiyat Oyunlarına günde çift idmanla hazırlıklarını sürdürdü. Oldukça keyifli ve verimli bir kamp dönemi geçiren Türkiye ve Ukrayna milli takımları Tokyo Olimpiyat Oyunları'nda madalyaları hedefliyor. İkinci Lig Kırmızı Grubu kırk dokuz puanla on üçüncü sırada tamamlayan Tarsus İdman Yurdu şimdiden gelecek sezonun hazırlıklarına başladı. Tarsus İdman Yurdu basın sözcüsü Nedim Delibaş, Sun T V ekranlarında yayınlanan Tarkan Özyılmaz'la Kral Sohbetler'de stüdyo konuğu oldu ve Tarsus'umuzu layık olduğu yerlere taşıyacağız dedi. İkinci Lig Kırmızı Grup'ta sezonu kırk dokuz puanla on üçüncü sırada tamamlayan Tarsus İdman Yurdu yeni yönetimiyle birlikte kolları sıvadı. yüzüncü yılımızda Süper Lig'de olacağız diyerek herkesi heyecanlandıran Başkan Şahin Kırbıyık çalışmalara başladı. Basın sözcüsü Nedim Delibaş ise Sun T V ekranlarında yayınlanan Tarkan Özyılmaz'la Kral Sohbetler'de stüdyo konuğu olurken önemli açıklamalar yaptı. Özellikle transfer konusunda heyecan verici açıklamalar yaparken Delibaş, Tarsus'umuzu layık olduğu yerlere taşıyacağız dedi.
Ve başkan siyaseti istemiyor. Siyaset olmasın, gerekeni yapayım diyor.
Bugün belediye başkanımızla görüşemeyeceksek kimle görüşeceğiz? Alanyaspor'la resmi kardeş takım protokolü imzalandı. Bugün Alanyaspor bir rol model önümüzde. Ve bunu kim yaptı? Şahin Kırbıyık yaptı. Şahin Başkan bütün ikili ilişkilerini kullandı. E döndük. E, Türkiye Süper Ligi'nin lideri Beşiktaş'la ön protokolümüzü yaptık. Ve şu anda Beşiktaş'la Tarsus İdman Yurdu kardeş takım çalışmalarımız var.
Muhteşem bir şey ya.
E tabi Tarsus Cup var önümüzde. E, Tarsus Cup'a Beşiktaş'ı, Alanyaspor'u, yakın yerden Adana Demirspor'u bunu getirdikten sonra bir bölgeye bir hareket gelse kötü mü olacak? Tarsus Cup'ı söyledik. Bundan sonra e, kentin içerisinde e, yapılacak birçok aktiviteler, organizasyonlar vardı. Bunların hepsini biz yapacaktık. Ve e, Saint Paul Kilisesi var. Ve Hristiyanlığın, Hristiyanlığın doğma yeri olarak burada çok önemli şeyler var. Bizim şu anda isim de verelim artık madem her şey konuşuldu. Almanya'dan e, Sao Paulo futbol takımı var. Ondan sonra Brezilya'da aynı şekilde şu an Alex'in görev yaptı. Bugün Tarsus'un Süper Lig'e çıkması e, yani bölgeye çok büyük bir e, katkı sağlayacak yani. bin dokuz yüz yirmi.
Takımlar gelecek hocam ya.
E tabii abi. Bak şunu söylüyorum, biz Avrupa'dan takım getireceğiz buraya. Avrupa'dan takım getireceğiz. Biz Werder Bremen'i getireceğiz buraya biz. Feyenoord'u getireceğiz biz bölgeye. Tarsus Cup'la sadece Tarsus İdman olarak değil. Bak bölge takımlarını söylüyoruz. Biz Fenerbahçe'yi davet edeceğiz, Beşiktaş'ı getireceğiz. Ne bileyim Alanya gelir, Antalya gelir. Bunlar hepsi olur. Yani bir Tarsus İdman Yurdu projesi zaten adı üzerinde Büyük Tarsus Yürüyüşü.
Ajandanın sonuna geldik. İyi haberlerde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.